Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Son iki gündür bana gönderdiğiniz bir video var, yorumlamamı istediğiniz. Şimdi zaman bulabiliyorum ve yorumu yapacağız. Olayımız İstanbul'da oluyor. Bir tane trafik polisi e, dur ihtarına uymayan bir kişiyi takip ediyor bir süre. Bir süre bu takip Şişli taraflarında bitiyor ve ondan sonra bir karmaşa başlıyor. Size bir uyarı vermek istiyorum arkadaşlar. Video inanılmaz kısa. Yani caddeden geçen bir arkadaş tarafından çekilmiş bir e, video ve video bir olayın ortasında başlıyor. Yani tam bir karmaşanın ortasında başlıyor. Bu karmaşa öncesi neler oldu, neler bitti bilmiyoruz. Birçok insan coin gibi hemen gördüğü şey hakkında hemen yorum yapıyor. Bunun herhangi kimse soru sormuyor. Ne oldu, ne bitti? Yani bir soruşturma yok insanlarla. Direkt coin gibi herkes inanıyor ne görüyorsa, ne duyuyorsa. Burada ben neyin ne olduğunu bilmiyorum. Yani bu polisle bu vatandaşın birbirine girme sebebini ilk başta bilmiyorum. O bilgi zaten yok. Video ortada başlıyor. Videonun başladığı yer polis adama bir tokat atıyor. Adam da polisin üzerine doğru yürüyor. Ondan sonra olay biraz daha rayından çıkıyor. Bu kadar. Onu düşünerek duygularınızı, yorumlarınızı ifade edin yorum kısmında. Neyse. Video e, başlayacağım. Birkaç yorum yapacağız değil mi? Birkaç saniye. Fazla bir şey zaten görülmüyor ama yeterince görüyoruz birkaç yorum yapabilmek için. Hadi başlayalım. Ama başlamadan önce arkadaşlar, eğer bu kanal ilginizi çekiyorsa Amerikalı Aynasız abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram amerikali aynasız, Twitter amerikali aynasız ilginizi çekiyorsa böyle videoları sürekli bu kanalda yapmaya devam ediyorum. Siz destek verdikçe yapmaya devam da edeceğim. Neyse, şimdi başlayalım. Evet, görebiliyoruz arkadaşlar. Burada vatandaş var. Hemen önünde e, trafik polisi. Başlıyoruz. Bir şey oluyor, trafik polisi bir kavga içerisindeler. Polisin üzerine doğru yürüyor. Evet, e, <laughs> bayağı çabuk oldu, bayağı hızlı oldu. Geriye alacağım videoyu, birkaç durdurarak yorum yapayım. Hemen başa alıyorum arkadaşlar. Başlar başlamaz durdurmaya çalışacağım. Evet, polis burada direkt böyle bir tokat atıyor. Bu ne demektir? Burada bir karmaşa başlamış. Artık polis neden bu tokadı atıyor? Bu vatandaş polise saldırdı. Ondan dolayı polis bir geri müdahale mi veriyor? Yoksa başka şeyler mi oldu bilmediğimiz? Bilmiyorum. O rapor bende yok. O bilgi bende yok. Eğer size varsa aşağıya yorum olarak yazın, bilmek isterim. Neyse, böyle bir şey oluyor. Ondan sonra bu vatandaş polisin üzerine doğru yürümeye başlıyor. Evet, bak polise saldırıyor. Polis burada silahını çekip havaya ateş ediyor iki tane. Zaten bu havaya ateş etme muhabbetini arkadaşlar bu kanalda her zaman söylemişimdir. Hiç sevmediğim bir şey. Çünkü herhangi bir faydası yok. Hatta zararı var. Hepimiz duymuşuzdur. Aş- yukarı giden aşağı inecek değil mi? Kafaya mermi düşenler var. Ölenler bile var bundan dolayı. O yüzden sevmediğim bir şey. Aynı zamanda herhangi bir etkisi yok. O kadar video izledik arkadaşlar.
Polis havaya ateş ediyor. Kimsenin umurunda bile değil. Artık öyle bir alışkanlık oldu ki Türkiye'de. Yani herkes biliyor. Mermi sesi varsa muhtemelen havaya ateş ediyordur. Yani gerçekten birisi birisine ateş ediyorsa insanlar keklik gibi avlanacak. Çünkü kimse birisinin birisine ateş etmesini beklemiyor artık. Yani kula, kulak öyle bir alışmış ki mermi sesi varsa havaya ateş ediliyor. Amerika'da mesela bir mermi sesi herkes yere yatıyor, oraya buraya kaçıyor. Çünkü kimse havaya ateş etmiyor burada. Burada polis havaya ateş ediyor ve vatandaşın umurunda bile değil. Görebiliyoruz. Yani adam umurunda bile değil. Polisin üzerine yürümeye başlıyor. Polis ondan sonra e, belli polis arkadaşımız bayağı sinirli. Ondan sonra e, ayağına doğru atış, e, silahını doğrultuyor. Ama ateş etmiyor. İlerliyoruz. Evet, burada görüyoruz arkadaşlar, polis ayağına doğru hedef almış. Herhangi bir durum olursa atışını açacak. Ama bak sol elinde silah, el, silahını bu şekilde tutmuş. Sol elinde silahını bu şekilde tutup kişiye yine yaklaşıp eliyle müdahale ediyor. Bu iyi değil polis arkadaşlar, böyle bir şey yapmayın lütfen. Ee, siz caddede bir, yani iki kişi birbirleriyle kavga etmiyor burada, yani iki tane vatandaş. Siz polissiniz, sizin standardınız farklı. Bu arada taktik olarak bu iyi bir şey değil. Elinizde silah varsa bir elinizde bir şey yaparken her zaman diyorum, bu el ne yapıyorsa bu el de bunu yapıyor. Yani bu kontrol edemiyorsun. Stresli durumlarda ben elimde şu silah varsa bu şekilde seni böyle tutmaya çalışsam bu elde yapıyor bunu. Bu şekilde. O yüzden e, bu bir tehlikeli. İkincisi mesafen çok yakın. O silahını kaybetme ihtimalin var. O da iyi değil. Senin için, herkes için tehlikeli olabilir. Şimdi sen çok yakın mesafedesin. Kararını vermişsin, silahını çekeceksin. Hayati bir tehliken var. Müdahale edeceksin silahla. Sorun yok. Çekersin, yaparsın, yapacağın ne yapacaksan. Bunun kararını sen veriyorsun. Duruma göre değişiyor. O silahı koruman gerekiyor. Adam senin bu kadar yakında. Sen ya elle gireceksin ya silahla müdahale edeceksin. Silahla elle ikisi olmaz. Tehlikeli bir durum. Dediğim gibi. Ee, burada onunla aynı fikirde değilim. Bence iyi bir şey değil. Ee, vatandaş konusuna gelince arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Ya bu ne? Polisin bu şekilde üzerine gitmeniz. Yani burada kazandığınız şey ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu vatandaş polisin üzerine üzerine doğru gidiyor. Burada ben şahsen bilmek istiyorum, savcılık bu vatandaşa ne tür bir ceza verecek? Şimdi bazılarınız şunu diyebilir. Ya polis ne yapıyor? Polis hatalı, polis bu şekilde. Tamam abicim. Eğer polis burada hatalıysa, herhangi bir hatası varsa bırak bunu mahkeme ya da bırak bunu soruşturma karar versin. Polis hatalıysa, hani iki yanlış bir doğru yapmıyor diyorlar ya arkadaşlar. Ya polis polisin yaptığı hatalar varsa bırak polisin yaptığı hatalar olsun. Sen de üzerine hata yaptığın zaman sen masum olmuyorsun. Bizim insanlarda bir şey var. Bu Amerika'da da geçerli, dünyanın her yerinde geçerli insanoğluyla alakalı. Ya Bir vatandaş rezillik yapıyor, bayağı hatalı. Polis de üzerine bir hata yapıyor. Herkes vatandaşın yaptığı hatayı unutuyor, polise odaklanıyor. Bunu ben çok gördüm. Bu da iyi değil. Eğer adil olmak istiyorsan iki tarafın da hatalarını göstereceksin. Bak polisin taktik olarak bir iki yaptığı şeyler var. Benim şahsen yanlış e, düşündüğüm. Ama bu vatandaşın polisin bu şekilde üzerine yürüyüp böyle saygısızlık yapmayı e, hak ettirmiyor. Ya da adil bu, e, bulmuyorum yani bunu. Anladınız demek istediğimi. O yüzden umarım bu vatandaş polise yaptığı bu saldırıdan dolayı da e, gereken cezayı alır. Dediğim gibi burada konunun ne olduğunu bilmiyoruz tam olarak. E, fazla bilgisi varsa, yani bu konuda tam detaylı bilgili olarak arkadaşlar lütfen yorum olarak yazın. Ben de şahsen bilmek isterim. Bildiğim kadarıyla polis durdurmaya çalışmış elemanı ama adam durmamış. Sonra polis durdurduğu zaman böyle bir olay gerçekleşiyor. Olay bu kadar. Üzücü bir şey. E, keşke böyle olmasaydı. Ben şahsen polislere her zaman arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar beş metre ötede de seni duyar adam. bir metre ötede de seni duyar. Aynı şekilde. Mesafenizi koruyun. Adam senin üzerine üzerine geliyor. Kılıfla onu, elinle dal. Biber gazını mı kullanacaksın? Yere mi atacaksın? Kavga mı edeceksin? Ne yapacaksan o şekilde yap. Silahını çekmişsen <laughs> artık yani onun kararını sen vereceksin. Ya atacaksın ya ateşleyeceksin ya da kılıflayacaksın. Yani ikisinin ortası olmuyor arkadaşlar. Yani o kadar yakın mesafeden bahsediyorum. Neyse, anladınız demek istediğimi. Elimden geldiğince bu kadar yorum yapabiliyorum bu konu hakkında. Ee, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağı yazın. Merak ediyorum düşünceleriniz nelerdir. Ve bu konu hakkında herhangi bir şey sonuçlandı mı bilmiyorum. Bana lütfen haber verin. Neyse, konu bu kadar. Tekrar diyorum, takip etmiyorsanız takip ederseniz, abone olursanız bu kanala bana destek vermiş, vermiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram amerikali aynasız, Twitter amerikali aynasız, Discord amerikali aynasız ilginizi çekiyorsa. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.